Selamlar Ali Hocam. Stres yönetim video serimizin ikinci videosunda bize stres, kronik stresin ne olduğunu ve belirtilerini anlatır mısınız?
Anlatırım tabii. Ya, tabii anlatırım. Bunun için buradayım. Ben anlatmak için buradayım. Sen burada beni dinliyorsan teşekkür ederim yönlendirdiğin sorular için. İzleyicilerimiz için de burada biz bilgilendirici videolarımızı hazırlıyoruz. Bu videolarımızı beğenirlerse beğenilerini eksik etmesinler, yorum yapmayı da ihmal etmesinler.
Kesinlikle.
YouTube'un algoritması böyle. Yoksa işte biz de konuştukça, ulaştıkça, geri bildirim aldıkça yaptığımız işten keyif alıyoruz. Bu videoların stresle baş etme yolculuğu serisini bir seri olarak düşünmüştük. Bunu 5 seri. Burada ikinci seride kronik stres nedir? Nasıl gelişir? Kronik stresin bedenimizde yarattığı, zihnimizde yarattığı hasarları anlatıyor olacağım bu videomda. Burada kalır, izlemeye devam eder. Videonun sonuna kadar takip edersen eğer bu videomdan kronik stresin ne menem bir şey olduğu, korunmak için niçin önlem alman gerektiğini daha iyi anlıyor olacaksın sevgili dostum.
Peki hocam, kronik stres nedir?
Şimdi stresi biliyorsun, anlatmıştım bir seri, bir öncekinde, bir çeşitli yerlerde de okumuş, duymuşsundur. Stres bizim yaşantıda baş etmekte zorlandığımız durumlar, yani sıkışıp kaldığımız durumlarda ama bir gerilim hali, bir stres genel olarak. Tabii yaygın olarak yaşanan bir durum. Her insan, her canlı zaman zaman strese girebilir. Strese girer, strese girdiği zaman nörobiyolojik yapılarında, bedensel, dolaşımsal, solunumsal yapılarında çeşitli değişimler olur. Şiddetli, hızlı değişimler olur. Yani parasempatik sistemden sempatik sisteme geçer diyebiliriz. Otonom sinir sistemi beynimizin amigdala kısmının yönettiği beynimizin otomatik sinir sisteminde hızlı bir değişim olur streste. Strese bir denizin dalgası gibi gireriz. Bir süre orada o belirtiler, bedenimizdeki o belirtiler yaşanır. Sonra da gerisin geri çıkarız. Kronik streste durum farklı. Şimdi kronik streste tekrar eden stres döngüleri vardır. Yani bir takım çözümleyemediğimiz meseleler vardır. Zaman zaman bazı tepkilerimizi ayarlayamıyoruzdur. Bazı şeyleri kontrol edemiyoruzdur. Bizi strese sokan kendi içsel dinamiklerimiz ya da dış dünyadaki, dışarıdaki olaylar, faktörler bizi strese sokabilir. Bu sürekli tekrar eder. Uzun süre bu döngüde kalırsak, bu döngü neydi? Dolaşım, solunum, nörobiyolojik sistem. Bu sistemde kalırsak kronikleşiyor sevgili dostum ve artık biliyoruz hormonların bedenimizde ne tür etkiler yarattığını, bu etkilerin ne tür hasarlara neden olduğunu karşılaştırmalı olarak biliyoruz. Bu birazdan anlatacağım.
Duygu durum bozukluklarında olsun, yoğun majör depresyon yaşayan bireylerle karşılaştırıldığında stres, kronik stres benzer etkiler yaratmakta. Hem düşüncel sistemde hem de ruhsal yapıda hem de bedensel yapıda. Yani kronikleştiğinde bir sistem her an o sistemden olağan dışı hale gelmiş oluyor. Yani zaman zaman bir rest yapamamış oluyor bedenim ve ruhum rahatlama yapamamış oluyor. Kronik streste devam ediyor döngü.
Yani hiç dinlenmediği için de stres gitgide artıyor.
Hı hı.
Peki hocam, kronik stresin bağışıklık, kalp ve sindirim sistemi üzerindeki etkileri neler?
Hı. Şimdi kronik stres, yahu bir balonu sıkarsın, işte hava bir tarafa yönelir. Streste de bizim bedenimiz sıkılır. Yani vücutumuz, kan dolaşımımız, damarlarımız, kalbimiz, ciğerlerimiz, solunum sistemimiz, bütünüyle bedenimiz. Balonun sıkıştığı gibi sıkışır. Bir yere hava toparlanır. Orası şişer. Yani kardiyovasküler sistem, yani dolaşım sistemi, kalp damar rahatsızlıklarına yatkın hale getirir. Kronik stres yaşayan bir birey kalp damar rahatsızlıklarına daha kolay yakalanır. Stresi, kronik stresi olmayan birisine göre.
Evet hocam.
Diğer tarafta bütün sistem etkilenir. Yani sadece kalp damar değil, efendime söyleyeyim, yani şimdi kronik strese girdiğimizde sistem acil modda hep. Yani sen hep emergency'desin. Yani o camı kırıp çıkacağın noktadasın her an. Otobüste gidiyorsan savaş kaç modundasın.
Savaş ya da kaç gibi.
Bu noktada, bu durumda kepenkler iç sistemdeki kepenkler, dükkanın kepenkleri kapanır. Orada faaliyetler durur. Ne gibi? Mesela karaciğer yavaşlatır sistemini, böbrek yavaşlatır, mide, sindirim, bağırsaklar, bunlar sistemini en aza indirir. Bağışıklık sistemi de öyle. Minimuma iner. Hatta tamamıyla durdurur. Bağışıklık sistemi ne olur? Kronik stres yaşayan birisinin bağışıklık sistemi de çökmeye başlar. Daha hızlı, daha kolay bir takım hastalıklara yakalanabilir. İşte influenza gibi ya da işte herpes simplex virüsü dudakta, ağızda çıkan virüsün yarattığı uçuk gibi başka başka rahatsızlıklara, normalde yakalanabileceğimiz rahatsızlıklara kronik stres yaşarken daha sık yakalanıyoruz ve bu kronik stresin bir sonucu olarak bağışıklık sisteminin zayıflamasından kaynaklanıyor sevgili dostum. Anlatabildim mi?
Evet hocam. Yani sistemlerimizde soruna yol açıyor diyebiliriz.
Hı. Yani aynen.
Yani bir taraftan tabii biz ne dedik? Sindirim problemlerine de neden olabiliyor yani. Bizim stres anında iştahımız bozuluyor, düzenli yemek yememiz kayboluyor, düzenli beslenemiyoruz. Bağırsaklarımız etkili işlevsel çalışmadığından kabızlık yaşayabiliyoruz ya da tam tersi sık sık ishal olabiliyoruz. Kronik stres sindirim sistemlerinde problemlere neden oluyor. Uzun süreli devam ettiğinde irritable bağırsak sendromu gibi hastalıkları, rahatsızlıkları da tetikleyebilmekte. Onların kronikleşmesine sebep olmaktadır. Kronik stres bir bütün olarak tüm bedeni ve tüm ruhu olumsuz etkiliyor sevgili dostum. Ve biz bunun farkına varsak da varmasak da stres kaynaklı yaşantılarımız devam ettiği sürece, uzun süreli kronik strese maruz kaldığımız sürece kas ve iskelet sistemimiz de bozulmaya başlıyor, olumsuz etkilenmeye başlıyor. Yer yer bel fıtığı, boyun fıtığı, ne bileyim işte fizik tedavi uzmanlarının alanına giren kas iskelet sistemi rahatsızlıklarına da yakalanma riski ortaya çıkıyor. Yani balonu sıktığında havanın çıktığı gibi kaslar devamlı gerginken böyle bir body postüründe düzensizlik, dengesizlik sürekli devam ettiğinden kas ve iskelet sistemi rahatsızlıklarına da yakalanabiliyorsun. Kronik ağrılar yani kanna ve fibromiyalji gibi rahatsızlıklar da baş gösterebiliyor. Bu ağrılar gerçekten vücudumuzda belirli yerlerde kendini gösterebiliyor sevgili dostum. Kronik stres ne yaptı? Kardiyovasküler sistemi etkiledi mi? Kalp, damar rahatsızlıkları, tamam. Ondan sonra sindirim sistem problemleri yarattı mı? Yarattı. Bunun yanında bağışıklık sistemini olumsuz etkiledi.
Bağışıklık sistemi sorunları.
Bunun yanında ruhsal ve zihinsel fonksiyonlarımızı da kronik stres etkiliyor. Kronik strese maruz kaldığımızda bilişsel kapasitelerimiz azalıyor. Yeni bilgileri edinmek, öğrenmek, uzun dönem belleğimize kaydetmek zorlaşıyor. Kaydedilmiş eski uzun dönem belleğimizdeki bilgileri geri çağırmak zorlaşıyor. Bir bütünüyle ruhsal olarak depresyona, anksiyete bozukluğuna, panik atağa, çeşitli psikojenik kaynaklı ruhsal hastalıklara yakalanmamız da kolaylaşıyor kronik stres neticesinde.
Baktığımızda en büyük etkiyi de beyin görüyor yani.
Hı? Tabii en büyük etkiyi beyin görüyor. Zira beynin dalga sistemi değişiyor. Yani alfa, gamma, beta, teta dalga sistemleri. Yani teta'ya falan nerede uğramaz stres altındayken, hep alfada, gama'da kalır. Değil mi?
Evet hocam, haklısınız.
Öyle olur.
Peki hocam, Beyni etkiliyor dediniz.
Hı hı.
Stresin beyinde yarattığı etkiler kalıcı mıdır?
Hı hı. Şimdi kronik stres devam ettiği sürece, önlem alınmadığı sürece etkisi süre gider. Ama önlem alındıktan sonra stres kaynaklarının çeşitli stresle baş etme yöntemleriyle üstesinden geldiğimizde, yani bilinçli farkındalık yöntemleriyle, bilişsel davranışçı terapi yöntemiyle, profesyonel bir destekle stresimiz azaldığında ortaya çıkan hasar, yani orman yandı, değil mi? Doğa kendini nasıl tamir ediyor? Bir süre sonra işte tohumlar yeniden yeşeriyor, yağmur yağıyor. Beynimiz de bir süre sonra kendini bu oluşan hasarlara karşı onarabiliyor. Beynimiz elastik, değişebilir, dönüşebilir, onarabilir kendisini. Ama bir tabii ki kalp damara verdiği hasarı onarmak daha zor. O yüzden ona cerrahi müdahaleler, bir takım tıbbi müdahaleler gerekebilir. Beyinsel açıdan daha çok prefrontal korteksteki faaliyetleri şey yapıyor.
Yani
Yani orada durduruyor, etkinliğini yavaşlatıyor. Nedir? Prefrontal korteks burada ayna nöronların olduğu yerde. Bizim empati dediğimiz duygulanımları tanıyıp, kendi duygularımızı tanıyıp, karşı tarafın duygularını anlamlandırdığımız, oraya onun yerine, onun ayakkabılarının yerine geçip baktığımız o halimizi kaybediyoruz. Prefrontal korteksteki ayna nöronlardaki aktivasyon yavaşladığından, şimdi artık biliniyor, bizim beyin görüntüleme fMRI sistemleri 90'lı yıllardan itibaren gelişti, hızla gelişti ve beyindeki aktivasyonlar her durumda gözlemlenebildiğinden kronik strese maruz birinin ön lobları devre dışıdır diyebiliriz. Orada karar verme mekanizması, çözüm üretme mekanizması, sorgulayan zihin dediğimiz şimdi ne olacak abi sistemleri devre dışı kalıyor.
varoluşsal stres ve toplumsal boyutlarına baktığımızda birey stres sonuçta sadece birey özelinde değil, toplumun üzerinde de bir stres var.
Hı hı. Hı
Bu konuya da biraz değinme şansınız var mı?
hı. Yani şimdi duyguların hepsi bulaşıcı dostum. İnsanlar yaşarken, birbirleriyle etkileşim kurarken duygular birbirlerine geçer. Yani ben üzülürsem sen benim üzüntümü insansan algılarsın ve benim duygumu sen de yaşarsın. Öfkeliysem öfkemi sen de tetik. Öfke öfkeyi doğurur. Stres de stresi doğurur. Yani çevrende oradan oraya koşturan insanların yaşadığı bir yerdesin. Hiç kimse rahat değil. Herkes bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyor, bir şeyleri tamamlamaya çalışıyor, bir şeyleri elde etmeye çalışıyor, geçimini sağlamaya çalışıyor. Yani temel ihtiyaçları olan bir insanın varoluşundaki temel ihtiyaçlarını karşılama noktasında zorluklar yaşarken fizyolojik ihtiyaçlar, barınma, güvenlik ihtiyaçlarını tamamlamakta, eğitim ihtiyaçlarını tamamlamakta zorlanan bir insanın strese girmemesi, gelecek kaygısı yaşamaması, yarın düşüncesi, yarın ne olacağı rahatlığını, yarından emin olamayan, yarından emin olamayan bir insanın Stres yaşaması ve bunun kronikleşmesi kaçınılmaz ve toplum da bu manada bir şey gibi, yani kent gibi düşün, bir şehir gibi düşün, şehrin ışıkları gibi. Biri ışığını yaktığında diğeri de yavaş yavaş yakmaya başlar. Böyle bir şeye girer, toplumsal bir strese doğru yönelir. Toplumlar da bir şekilde stresi kendi içinde bireylerin yaşadığı stresle, kronikleşen stresle üretirler diyebiliriz. Şimdi kronikleşen stresten kurtulmak mümkün elbette. Bir stresin zaman zaman hissedilmesi olağan, normal. Bu bizim hayatta kalmamız, önlem almamız, kaçmamız, çözüm üretmemiz, savaşmamız noktasında strese ihtiyacımız var. Stres olmadan rahat, güllük gülistanlık bir yerde değiliz, cennette değiliz. Dolayısıyla stresin kronikleşmeye başladıysa ve süre gidiyorsa, uzun süredir en az 6 aydır bu belirtileri, biraz önce anlattığım bedensel belirtileri hissediyorsan sevgili dostum, tamam, kronikleşen stresinden kurtulmak için bundan sonraki videolarımı takip edersen orada çeşitli çözüm stratejileri, özellikle 4. videoda anlatacağımız çözüm stratejilerine bir göz atabilirsin. Kronik stresin mutlaka üstesinden gelmen gerekir. Diğer türlü bedensel olarak yıpranmaya ve şikayetlerin devam eder. Doktor doktor gezersin. Bir türlü de çözüm bulamazsın. Çözümün kendi içinde olduğunu fark ettiğinde simyacının kahramanı, oradaki kahramanı dünyayı gezip dolaşıp felsefe taşını bir şekilde bulamayıp evinin önünde bulduğu gibi, incir ağacının altında bulduğu gibi çözüm senin kendi içinde, stresinin çözümü kendi içinde ve senin kendine has geliştireceğin yöntemlerle aşabileceğin bir durum. Bu noktada beni dinlemeye devam eder, kanalıma abone olur, bildirimleri açık edersen bundan sonraki yayınlayacağımız videolardan da haberin olur. Şurada belki birkaç bin kişiyiz. Bu birkaç bin kişiyi daha fazla artırabiliriz, yapabiliriz. Beğenilerin önemli bu noktada. Beni izlemeye devam ettiğin için teşekkür ederim. Sen bilir, sen değişirsin. Hoşça kal.
Teşekkürler hocam.